Herkese merhabalar, ben Hatice Keten, Bilge Kalem Koleji Fen Bilimleri öğretmeniyim. Bugün sizlere proje hazırlama dersinden bahsedeceğim. E, proje hazırlama dersi müfredatımıza yeni giren bir ders. O yüzden e, bu derste yapacaklarımızdan, bu dersin hedeflerinden, amaçlarından ve dersin yapısından sizlere bugün bahsetmek istiyorum. Hepimiz biliyoruz ki dünya baş döndürücü bir hızla değişmekte. E, bu değişim insanların ve toplumların hayat standartlarını arttırıyor. Bu ani değişikliklere insanlar uyum sağlamakta zorlanabilir. Teknolojinin ilerlemesi ve gelişmesi insanların hayatına ve toplumların gelişmesine önemli katkıları olabilir. Ancak şu şekilde bir zararı da olabiliyor. Toplumlar için ve insanlar için yeni problemler ve sorunlar ortaya çıkabilir. Bu problemler ve sorunlar çözülmezse önemli tehlikeler oluşturabilir. Ee, ne kadar teknoloji gelişse de, ne kadar gelişse de teknolojimiz, e, bir yerden bir noktadan sonra problemler çözülmezse ve bir birikim olursa, bir yığılma olursa teknoloji de o noktada ilerlemeyi durdurmak zorunda kalır. O yüzden herkese yeni problemlerin, oluşan yeni problemlerin ve sorunların çözümünde çok büyük görevler düşmektedir. Eğitimin temel hedeflerinden biri de kendini ifade edebilen, problem çözme becerisine sahip, özgün fikir ve ürünler ortaya koyabilen gençler yetiştirmektir. Bizler gençlerimizin çevrelerinde karşılaştıkları olgu ve olaylara karşı duyarlı, karşılaştıkları problemlerin çözümüne karşı istekli olmalarını istiyoruz. Ve bu isteklerini projeler olarak hazırlamaları çok büyük önem arz etmektedir. Hayata geçirilecek projeler için bilgiye ihtiyaç vardır. Ancak şunu unutmamamız gerekiyor, doğada bilgi hazır halde bulunmaz. Bilimsel anlayışın temelinde araştırma ve keşfetme düşüncesi yatar. Bizler bilgiye ulaşmak istiyorsak araştırma ve keşfetme düşüncesine hakim olmalıyız. Amaçlarımız doğrultusunda araştırmalar ve keşfetmeler yapmalıyız. Bunun sonucunda edindiğimiz bilgiler, tamam biz bilgiyi öğrenmiş oluyoruz ancak yeterli değil. Edindiğimiz bilgilere yeni bir bakış açısıyla bakmalı, onları projeler olarak değerlendirmeliyiz. Biz öğretmenler, öğrencilerimizin bilgiye ulaşma sürecinde onlara rehber konumdayız. Onların bilgiye ulaşmak için çıktıkları bu yolu aydınlatmakla görevliyiz. Medya okuryazarlığı dersinin tanıtımında Enes öğretmenin de söylediği gibi bilgiye ulaşmak artık çok kolay. Bilmiyorum diye bir kavram günümüzde geçerli değil. Bu açıdan bakıldığı zaman proje hazırlama dersi ve medya okuryazarlığı aslında birbiriyle alakalı ilintili derslerdir. Proje kelimesinin sözlükteki anlamına bakıldığı zaman aklımıza çok ürkütücü şeyler gelebilir ancak gözümüzün korkmaması gerekiyor.
Hangi yaşta olursak olalım, ister öğrenci ister genç birer yetişkin olduğumuzda karşılaştığımız bütün problemlerin çözümü için yapılan bütün faaliyetler, yani bir sorun var ortada, bu sorunun çözümüne yönelik yapılan bütün faaliyetler projelendirme olarak nitelendirilebilir. Proje hazırlama dersinin asıl amacı problem çözme becerisini öğrencilerimize kazandırmak, estetik düşüncenin rehberliğinde sorunlara çözüm bulmaktır. Bir proje planlama, uygulama ve değerlendirme olmak üzere üç temel basamaktan oluşur. Bu basamaklarda bizim hedefimiz öğrencilerimizi yaparak, yaşayarak öğrenme sürecine sokmaktır. Proje hazırlama dersi sayesinde öğrenci okul dışında kalan zamanlarını daha aktif kullanacak, eğitim öğretim faaliyetlerine daha etkili bir şekilde katılacaktır. Bunun dışında sorumluluk alma bilinci yerine gelecektir. Ders çalışmasından kütüphaneyi kullanmasına kadar kendi üzerine düşen bütün sorumluluklara daha fazla önem gösterecektir. Benim sizlere proje hazırlama dersi hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere.